Anlatın bakalım neymiş bu polisle ilgili ödev?
Ay çok özür dilerim, yanlışlıkla oldu.
Dur dur ben alırım, sorun değil. Dur ben alırım dedim ya. Evet, sizi dinliyorum. E hadi dalga geçmeye mi çağırdınız beni?
Yo, biz niye öyle bir şey yapalım ki? Biz kötü çocuk muyuz yani? Biz meyve sularımızı içelim, sen de çayını iç hadi. Biz içiyoruz değil mi?
Cemil abi hadi bitir de biz de ödevimizi anlatalım.
İyi geldi yalnız ama bayağı yanmış içim ya. Hadi bitirdim, anlatın.
Şimdi ilk öğretmen geldi. Sonra günaydın dedi, evet. Sonra matematik defterlerinizi açın dedi. Değil mi Fiko? Ondan sonra kesirleri yazdık işte. Bölme çalıştık, çarpma çalıştık. En çok bölmeyi çalıştık ama.